Gergin İlk Respublikası Demokratik ve Müstəqil Ölkə Gün, gün ve gün ucalan ve çiçeylenen vətən Azərbaycan Respublika günü mübarək Resulcu ki bir gün hakikat parıldayacak Azadlık asasını, Birleşmiş Milletler Prensisini ve insan haklarını tutan taraf kalıp gelecektir. Bu galibiyet güneşi Kızıl İstiklal Zulmü altında inleyen aziz vatanımızda 1928 28 Mayıs günü yeniden doğacaktır. Buna dertliyen şüphe etmeyiniz vatandaşlar. Üç renkli İstiklal bayrağını göçlerinde gezdiren buradaki vatan ailesi bizlerden orada her cüre korku ve tezgid altında dertleri İstiklal eşkıyla çırpınan azadlı ailesi sizlere candan selamlar gönderir. 28 Mayıs İstiklal kurbanlarının aziz ruhları huzurunda hürmetle ecilir ve her iki tarafı birleştiren ilmi bey hasreti şairin beytiyle dile getiririm. Sen bizimsen, bizimsen, durdukça bedende can, yaşa, yaşa, çok yaşa, ey şanlı 1918. Azerbaycan. 1918-ci ildə Müslüman şerginde ilk dünyəvi demokratik dövlət olan Azərbaycan Xalq Cümhuriyyətinin yarandı. 1996 ilden Respublika günü devlet bayramı kimi geydediler. devlet <laughs> i Benim bu günüm, sabahki toy düğünüm, Hakkım var ki öğünüm, Azerbaycan diyende, Yüreklerde döğünüm, Azerbaycan diyende. çekirem her saat her an, Gelip senin ey ana vatan, Kızıldan olsa da büyükü kudretim Gam keder içirem ey ana vatan. Vatanı sevmek azdır, onu korumak gerek, Vatanım demek azdır, tanıım olmak gerek sen bizim sen